Merhabalar. Eylül neden bu kadar boktandı ya? Eylül'ü çok mu büyüttük? Yoksa hepimizin Eylül'ü gerçekten de bok gibi mi geçti? Her şeyden önce odama tekli koltuk getirdim salondan. Çünkü artık ders çalışmaya başladım. Çok şükürler olsun ki. Çok şu anda sürekliliği ve düzenliliği olmasa da. Dolayısıyla artık koltukla birlikte böyle bir rahatlığın da gelmesi videolarımı da çok rahatlattı gibi hissediyorum. Çünkü böyle sandalyenin üstünde o kadar yorucu ve sıkıcı bir şey ki. Hani böyle iki büklümsünüz. Hem ders çalışma konusunda hem de video çekme konusunda sürekli böyle bir sıkışık bir alanda ve sanki bu sözlerinizi bile etkiliyor gibi hissettiriyor. Yani rahat oturamadığınız bir yerde ne kadar rahat konuşabilirsiniz. Yani öyle geliyordu, niye bilmiyorum. Bugün böyle bir sıcak bir ortamdayız yani yastığı neden gösterdim <laughs> bilmiyorum. Sanki şey gibi hani böyle evime ya da odama misafir ediyormuşum gibi hissediyorum. Karşılıklı koltukta kucaklarımıza yastık alıp birbirimizi dinliyorcasına bir samimiyet diye ben. Bugün Eylül hakkında konuşmaya geldik anlayacağınız üzere. Yani düşününce Eylül'e haksızlık ediyorum biraz. Biraz öyle oldu ama biraz da gerçekten de boktandı yani. Boktan olması aslında olumsuz bir şey gibi duyulsa da sürecin gerçekliğini belli ettiği için söylüyorum. Gerçekten de sancılı, zor ve sıkışık hissettiğim bir aydı yani genel olarak. Çünkü değişimin getirdiği o sancı en azından ama yerimde saymadım. O bana iyi hissettiriyor. Hem duygusal anlamda hem fiziksel anlamda. Ve bir şeyleri göze alabilme, işte ders çalışabilme gibi gibi birçok konuda adım attığım için gerçekten düşününce helal olsun diyorum yani. Hem Eylül'e de haksızlık etmek istemiyorum bir yönden. Ama zordu ya, ne yalan söyleyeyim abi. Hani var mı gerçekten benim Eylül'üm müthiş geçti ya falan. Hani belki de bu manifestlediğimizden falan mıdır? Böyle bir Eylül güzelliklerle gel falan. İlk hafta pazartesiyle başladı. Her şeyi yoluna koyacağız falan ama. Yani öyle bir motivasyonla başlamadım bu arada. Çok toksik buluyorum bu tür pozitif yaklaşımları. Çünkü değişim ya da orayı güçlendirecek bir motivasyon değil ya o. Sadece sanki Eylül sana onları getirecekmiş gibi davranmak. Yani Eylül'ün pazartesiye denk gelmesi başlangıcının sana birçok şey getireceğini zannetme muhabbeti hani. Çok anlamsız. Bu şeyde değildim bu arada. Hani Eylül bana neler getirecek abi, hani Eylül falan. <laughs> Öyle bir modda değildim. Ama tabii hani yeni bir ay, bir dönem bitiyor, bir dönem başlıyor gibi hissettiriyor ve dolayısıyla insanın umudu ve heyecanı oluyor. Bende de oldu. Bir de ben Eylül'e gerçekten çok radikal bir kararla başladım. Matematik çalışmakla. Zor gerçekten. Yani matematik zor mu değil mi henüz orada bile değilim ama karar almak gerçekten çok zor bir şey bu hayatta ve özellikle de yirmi dört yaşındaysanız hayatın duygusal ve fiziksel olarak yüklerinden böyle isteklerinize ve hayallerinize birazcık uzaktaysanız, biraz gerideyseniz ya da belki de öyle olduğunuzu zannediyorsanız. Çünkü düşününce de birçok insanın elde edemeyeceği fırsatları siz bugün elde etmiş olabilirsiniz ve bunları da görmüyor ve küçümsüyor olabilirsiniz. Bunların hepsi benim için de geçerli.
Ama hani kendimce öyle düşünüyorum. Şu anda çünkü birçok engelle birlikte en büyük engelin kendim olduğu bir noktadayım ve burada yirmi dört yaşında İngilizce ve matematiğe çalışmak birçok insana böyle geç kalmış gözükebilir, hissettirebilir. Ama bana öyle hissettirmiyor ya. Ben şey gibi hissediyorum çoğu zaman. Hayatın her zaman bir noktasında bana getirdiği bir şey var. Benden götürdükleri de aynı zamanda anlamlı ve getirdiklerinin de zamanının ve yerinin olduğuna inandığım bir noktadayım. Yani şey gibi düşünmüyorum. Her şey şu vakitte, şu zamanda, şöyle bir koşulda ya da ard arda olması gereken bir noktaymış gibi. Yani işte lise bitti, üniversiteye geç hemen. on sekizinde üniversitede olmalısın. İşte yirmi ikisinde bittiğinde yüksek lisansı düşün. Hemen hayallerini belirle. Ne yapmak istediğini tık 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 böyle ayar. Böyle bir dünya yok. Var olanları tebrik ediyorum bu arada. Çok görüyorum. Ama benim gibi insanların da çok olduğunu da görüyorum yani. Bu da bir gerçek. Ve bu gerçeğin böyle sürekli yadsınılması, bunu tembellikle, yetersiz üniversitelerden mezun olmakla, bilmem neyle şununla bununla örtüşen insanları komik buluyorum ve gerçekçi bulmuyorum. Çünkü siz gerçekten bazı şanslar ve aynı zamanda tabii ki her şeyi şans olarak nitelendirmiyorum. Bazı belli iradelere, büyüdüğünüz koşullar gereği olabilir, sosyoekonomik nedenler olabilir. Birçok sebepten ötürü nasıl dezavantajlı olabileceksek avantajlı da olabiliyoruz ve avantajları bu kadar silmemeliyiz. Yani göz ardı etmemeliyiz. Nasıl dezavantajları bu kadar silmiyorsak. Çünkü siliniyor bu arada. O yüzden belirtme gereği duyuyorum. Bilmem neredeki üniversiteden mezun olmadıysanız zaten hayattan bir bok beklemeyin falan gibi. Yo yani bana üniversite, ben Selçuk Üniversitesi mezunuyum. Birçok insana göre taşra ya da niye okuduk kanka denilebilecek bir üniversite duyduğumdan dolayı söylüyorum. Ama mesela en kötü sosyal hayat ve sosyal deneyimleri de çığır açtı bende, benim hayatımda. Dolayısıyla küçük veya gereksiz bulduğum bir yerde değilim. Konu çok bambaşka bir yere gidiyor ya. Eylül'den bahsedecektim. Benim son zamanlardaki düşüncelere evriliyor. Eylül ayında işte matematiğe başladım. Özet. Bir buçuk saattir matematiğe başlamamı açıklamaya çalışıyorum. Keşke aynı şekilde İngilizceye de başlayabilseydim ama başlayamıyorum. Ama bir şeye başlama konusu benim için çok devrimsel. Psikolojik dünyamda da, fiziksel dünyamda da çok zor. Her türlü gerçeğimde bir şeye başlama eylemi korkunç korkunç. Sanki bir dağa tırmanabilirim ama bir şeye adım atamam. Peki bugüne kadar nasıl geldin derseniz böyle deadline'larla geldim. Yani bir şeyin artık sonu geldiyse ve o artık benim karşıma bir şey getirmek zorundaysa, işte mesela üniversite tercihi yapmak gibi. Yani artık yapmak zorundayım, anladınız mı? Puan ne aldım almadım artık boş ver orayı. Bir şekilde üniversite seçeceğim yani. Seçtim, girdim falan, yaşadım, bitti. Şu anda tekrar bir şey seçmek zorundayım. Yani hayatımın gidişatını ve kariyerimi. Ve bunun devamı yine çok zor. Çünkü bir şey tercih etmem gerekiyor. Bir şey tercih ederken de bir şeye başlamam lazım. Bir şey başlarken okuduğum bölümden alakasız bir şey de olsa, alakalı bir şey de olsa sonuçta next yani bir şeye geçeceğiz ya artık. Yani burası bitti. Bura tamam. Tekrar baştan sosyoloji okuyamam yani sonuçta. Başka bir şeye geçmem gerekiyor artık. Ve o başka bir şeye geçiş aşaması o kadar zor bir şey ki benim için. Şeye çok imreniyorum işte, başta bahsettiğim o muhabbet de öyleydi. Abi tık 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 hayatı her şekilde halledebilen ne var abi, hani yüksek lisans mı girdik, ALES mi bir hallettik ya da yurt dışına mı okuyacağız, dil puanı bilmem ne. Bunlar böyle hemen oturtuluyor ya.
Helal olsun. <laughs> Yani ben yapamıyorum henüz. Ama işte de, dediğim gibi adım atmak çok büyük bir şeydi ve attım. Hani bunu da artık böyle küçümsemeyeceğim, aşağılamayacağım. Başka insanların başka başarılarıyla ya da başarısızlıklarıyla da kıyaslayarak ölçüp tartmayacağım. İstemiyorum artık bunu yapmayı. Çünkü ben buradayım. Buradan konuşuyorum. Ve sadece buradan var olabiliyorum. Dolayısıyla başka perspektifler, açılar, insanlar, zannettiğim yanılsamalar artık istemiyorum. Gerçekten boğuldum. yirmi dört yaşındayım ve bugüne kadar bunu yaptım. Artık yapmak istemiyorum. Artık yani bunu tercih edebilecek bir mentalite ve farkındalığa eriştiğim için artık yapmak istemiyorum. Önceden bunu zaten bilerek, isteyerek ya da böyle olsun ya ne var falan diyerek yapmıyordum zaten. Ama artık bunu değiştirebilecek güç ve aynı zamanda farkındalığı eriştiğimi hissettiğim bir noktada olduğu için burayı artık dönüştürüp geliştirmek istediğime karar verip ve biraz da kendimi ittirerek artık. Çünkü her şeyde dört dörtlük olmuyor. Böyle zihninizde her şey oturunca bir şey olmuyor arkadaşlar. Yani benim olmuyor en azından. Ben yüzde elli gerçekten farkındalığı oturttuktan sonra direkt böyle kendimi ittirmeyle bir şeyler yapmaya çalışıyorum. YouTube falan her şey benim için öyleydi. Tamam, bu yattı mı aklına? Eyleme geçebilmek için neye ihtiyacım var, neye ihtiyacım yok bunu bile düşünmüyorum artık. Hani şeydeyim çünkü. Yeter, devam et. Çünkü bunu kafanda o kadar çok fazla oturtuyorsun ki. Çok fazla sürdürüyorsun. Şöyle mi denir, böyle mi denir? Bir akrabam izler. Beni önceden tanıyan bir insan beni görünce ne düşünürden artık bırak burayı ve sadece adım at. Gör. Tam öyle olsun. Akraban izlesin. Kim umursar ki yani? Artık bu moddayım yani. Bu ay attığım adımla birlikte gerçekten inanılmaz bir çöküş yaşadım. Bunu bence kimse <laughs> beklemiyordu. Ben de beklemiyordum. Çünkü şey gibi. Evet abi güzel bir şey başladık. Devam falan. Ya da en azından iyi hissetme. Hani orayla biraz o başlamanın getirdiği bir biraz yük kalkar ya üzerinizden. Öyle olmuyor abi. Bu nasıl psikoloji bilmiyorum. Daha bir boklaştık. Çünkü bir şeye başladım ya. Bu sefer de o başlamak sizin için bir şeyler ne ifade ediyorsa ona göre şekilleniyor. Benim başlayamama nedenim bunu kendime hak ettiğime dair inandıramayışım. Kendime vermediğim değerin çok üzerinde bir şey olarak görmem. Dolayısıyla da abi ne yapıyorsun sen ya? Bu değil. Bu yanlış şu an. Başladın ama sonunda bu cesareti gösterebildin ama yapmamalıydın diyerek kendimi cezalandırmalarıma girdi. Psikolojik olarak böyle travmatik noktalarımla eşleştiği için. Ve bu bana çöküş getirdi epey. Aynı zamanda normalin kat be kat dışında bir kaçma isteği. Bir şeye başladık ya. Bir uçtaysa başlamak, ben diğer uca son hızla koşmaya başladım. Çünkü bu gerçekten çok tehlikeli bir şey benim için. Yani başlayabilmek, bilmediğim ve güvende hissedecek miyim, hissetmeyecek miyim? Yani o bilinmezliğin getirdiği bok çukuru tabiri caizse onu getirdi bana. Şey gibi bir söz var ya, bildiğiniz güvensiz yer, bilmediğiniz güvenli yerden daha güvenli gelebilir. Aynı öyle bir mantıktı. Günlüğümü açtım şimdi. Klasik benim zaten bu videolarda yaptığım şey. Çok üzüldüm yine <laughs> kendime. Şöyle bir cümle yazmışım. Son zamanlarda kaçma konusunda kendimden beklemediğim kadar iyi iş çıkardığımı düşünüyorum. Hayatta kaldın ve her geçen gün kendine adım atmaya çalışıyorsun sonuçta. Bunu hayal edemezdim.
Ve en sevdiğim kalemim bitmiş tam bunları yazarken. Gerçekten felaket ya. Türkiye'de satışı yok ve kahru bela oldum yani. Sonra gittim birkaç kalem aldım ama hiçbir şekilde onun yerini tutmadı. Çok üzgünüm o kalem için. Bir de bir şeyleri romantikleştirme deyince bizdir. Matematik günlüğü yaptım kendime. Örnek yazıyor işte hoca. Soru çözdürüyor falan. İşte bir yere yazmam gerekiyor. Benim de çözmem lazım falan. Ben de o deftere dedim ki aynı zamanda hislerimi de yazayım. Yani derse başlarken ne düşünüyorum. Böyle biraz motive de oluyorum. Aynı zamanda geriye dönüp baktığımda ne kadar büyük zannettiğim olayları nasıl aşmışım onu görebilmek için yazıyorum aslında. Yine bir duygulanmışız şey yazmışım. Son zamanlarda epey yalnızım ve zorlanıyorum. Sanki bu kadar kaçmanın bedelini ödüyorum. Sonrasında bir böyle kaçış şeyine girdim dedim ya. Böyle bir yirmi gün kadar falan hiçbir şey yapmadan kaçmaya devam ettim. Başlangıçlar böyle sürekliliği olmadan da devam ettirilebiliyor aslında içten içe. Bu yine işte böyle çok realist bakış açılarına göre kanka neyi devam ettirdin hani bir şey de yapmadın işte yirmi gün denilebilir. Ben de kendime çok dedim ve aslında bu realist değil. Benim bir diğer bakış açım. Kendimi sürekli aşağılayan ve küçümseyen. Ama o yirmi gün boyunca aslında gerçekten yapmak istediğim şeylerin zihinsel olarak peşini bırakmasam da başka bir noktadan zihinsel olarak yarattığım engeller beni fiziksel olarak çok engelledi. Onları yazmışım biraz. Bu süreci aslında ne kadar karamsar ve kendime özgüvenimin olmadığı bir yerden yönettiğimi, yönetemediğimi daha doğrusu ve kendi hayallerimi aslında unutmadan burayı bir şekilde tekrar ele alıp yönetebileceğimi, kendime farklı yollar bulabileceğimi anlatmışım. Ve aynı dönem, yani aynı günler dedim ki hani tamam, matematiği ben merkez yapamıyorum, okey. O zaman aslında ben matematiği hangi yol için ihtiyaç duymuştum, hangi yol için bir araç olarak kullanacaktım, onu kendime hatırlatayım. Bu da sosyolojiye çıkıyor. Ben de çok uzun zamandır yarım bıraktığım bir kitaba devam etme kararı aldım. Cinsel Normalliğin Kurtuluşu diye. Bu arada ciddi külliyatı geniş ve literatürü çok kuvvetli bir kitap. Eğer bu konulara ilgiliyseniz zaten biliyorsunuzdur ama bilmiyorsanız da mutlaka okumanızı tavsiye ederim. O kitapta en azından günlük otuz sayfa, yirmi sayfa bir şeyler okuyup kendimi unuttuğum ve hatırlamaya çalıştığım sosyolojiden daha da uzaklaştırmadan yakınlaştırma çabası içerisinde böyle bir adım attım. Ve bu gerçekten bana çok iyi geldi. Kitap okumanın üçüncü günü falan tekrar matematiğe başladım. Burada aslında bu başlangıç, adım atma ve bir şeyleri devam ettirebilme süreçlerinde kendinizden beklentiniz bence şey olmasın. Koca dağ hedefleri koymak yerine noktalardan başlamak. Siz sonuçta yürümeyi bilmiyorsunuz henüz. O yüzden koşmayı hayal edemezsiniz bence. Etmemelisiniz. Kendinizden bunu beklediğiniz noktada hem çok hayal kırıklığına uğruyorsunuz ve haksız bir hayal kırıklığı bu. Hem de çok fazla stres altında bıraktığınız için kendinizi daha fazla kilitliyorsunuz ve daha fazla aslında yürüyemez de hale geliyorsunuz. Yani sürekli koşmayı hedeflediğiniz için ama yürümeyi bilmediğiniz için daha fazla yürüyemez bir halde bulduğunuz için kendinizi bu sefer daha fazla karamsarlık, daha fazla kendine yüklenme, daha fazla yetersiz hissetme. Hani böyle bir kartopu şeklinde devam ediyor bütün duygularınız ve düşünceleriniz. Dolayısıyla bunu yapmayın. Bunu yaptım çok fazla. <laughs> <laughs> Hiçbir bok getirmediğini açıkça söyleyebilirim. Çünkü o en başta bahsettiğim insanlarla kendinizi çok karşılaştırıyorsanız bu da bir hata. Kendinizi karşılaştırmayın. Çünkü bazı insanlar farklı şekillerde koşmayı öğrenebiliyor. Siz belki de yürüyerek ilerleyebilecek bir insansınızdır. Dolayısıyla bambaşka bir yerdeki insanla kendinizi kıyaslamayın. Ha bu demek değildir adım atmayın, durun, devam edin, kendinizi bekleyin falan. Kendinizi bekleyin tabii ki ama bu belli bir süre olabilecek bir şey. Bu noktada biraz daha gerçekliği ele alıp esas sorunun ne olduğuna eğilmeye çalıştığınız o dönemi kaçırmamaya çalışın. Çünkü onu kaçırdığınızda gerçekten daha da fazla kaçırıyorsunuz ve kaçırdıkça orası konfor haline de gelebiliyor maalesef. O konfordan çıkmak mümkün de bu arada. Ben o konfordaydım mesela ve çok uzattım bazı şeyleri. Şey sorgulanabilir. Hani gerçekten uzatmaya ihtiyacın olabilir. Belki de bu sayede öğrendin bunu denilebilir. Ya da tam tersi. Abi evet gerçekten geç kalmışsın. Neden daha önce bunu fark etmedin? Fark etsen daha iyi olur da denilebilir. Her iki ihtimalde de düşününce bir orta yol ve aynı zamanda bir geri dönüş, bir kendini aslında tekrardan gerçekleştirme imkanı her türlü her zaman hayatın her noktasında var bence. Her noktasına da demeyeyim, o da biraz gerçek dışı. Ama yaratabileceğiniz her anda kurtarabileceğiniz bir nokta bulunabiliyor. Yani en azından buna yönlendiğinizde zaman içerisinde bunu yaratabiliyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Tabii ki bir anda, bir günde sabah bir uyandım ve şu anda hayatımı kurtarmaya karar verdim. Kendime bu alanı oluşturuyorum diyemiyorsunuz. Ama mesela ben ayın başında bir şey adım atmışım. Bunu yirmi gün boyunca devam ettirememişim. Ama bu benden çok fazla şey eksiltmemiş. Yani yirmi yıldır beklettiğim birçok şeyi aslında yıkıp tekrar inşa etme sürecim bir günde olabilecek bir şey değil. Bunun gerçekliğiyle düşündüğümüzde zihinsel olarak oranın peşini bırakmamak bile çok büyük bir şey. Çünkü ben o konforu devam ettirip hala daha kaçmaya devam edip belki bu videoda bunları bile konuşmuyor olabilirdim. Dolayısıyla bir şeyleri böyle sürekli kötücül ya da kötümser, faydacı bir yönden bakmak değil de neyin gerçekten neye sebep olduğunu ve seni nereye götürdüğünü gerçeklikle ayırt edebilmek. iki artı iki dört değil bazen hayatta. Çünkü hayat bu. Hesaplarınız hiçbir zaman hiçbir şey uymayabilir. Uyduysa ne ala ne güzel. Ama özetle yani bir noktada kendimle ilgili o başlangıçtan sonra bu bana uygun değil diyebilmek. Adım atmayı yeni öğrenirken sürekli kendime şu baskıyı yapmamalıyım. Şirvan, günde kaç soru çözdün? Kaç saat masa başında oturdun? Bilmem ne yaptın. Abi hani daha yeni zaten bunu aşmaya çalışıyorum. Bu benim için çok büyük bir şey zaten. Yani dönüp de her gün bir saat, bilmem kaç saat falan bunlara girmeden önce acaba yürümeye yeni başladın ya. Bunu mu pratik etsen en başta? Seni zirveye götürecek ve aynı zamanda ne kadar performansını arttırdın, ne yaptın, ne ettiğinden ziyade hani acaba şey mi düşünsen? Nasıl yürümeye devam edebilirim?
O yüzden ben de bu şekilde yürüyemeyeceğimi anladım. Sürekli koşturarak, sürekli sürekliliği bekleyerek. Ben de daha böyle hani günde en azından yarım saat bile olsa matematik çalışmak, bir konuyu tekrar etmek ya da otuz sayfa akademik kitap okumak. otuz sayfa akademik kitap demek yaklaşık sizin iki üç saat ders çalışmanız anlamına geliyor. Çünkü mesela ben bir şey okuduğumda bir sayfada bile çoğu zaman diyeyim, hani tabii ki her zaman değil. Ama çoğunlukla o beni başka araştırmalara, başka makalelere, başka terimlere, çok fazla mesela analojik dünyam çok genişledi bu kitabı okurken. Neye doğru odaklanıyorsanız aslında onunla ilgili heveslerinizi ve zevklerinizi geliştirmeniz, orayı beslemeniz aslında yolu daha fazla kolaylaştırabilir. Yani en azından bende böyle oldu. Zaten bütün video benim kendi tecrübelerimle alakalı. Bu arada bu süreçte kırk dokuz W diye bir kanal keşfettim. Biraz da utanıyorum aslında hani bu kadar geç keşfetmiş olmaktan. Çünkü sosyoloji okuyan birçok arkadaşım hakimmiş kendilerine. Ben Eylül'ün ortalarında falan keşfettim ve hani böyle gerçekten tam da işte o dediğim gibi o yirmi gün kendime çöküş dönemi olarak adlandırdım. O dönemde kendilerine denk gelip bilmiyorum, ben de çok büyük bir ışık yaktılar, öyle söyleyeyim. Yani çok fazla içe döndüm, çok fazla yapamayacağımı düşündüm. Çünkü işte geç kalmışım, yirmi dört yaşındayım, şu an mı bunları yapacağım bilmem ne falan filan, o yetersizliği hissederken konunun diğer tarafını, yani kendi yeterliliklerimi, yetersizliklerim kadar yeterliliklerim de olduğunu ve bu noktalarda aslında bir şeyler yapabileceğimi ve insanların da yaptığını gözlemledim. Tabii ki kendimi onlarla eşleştirmiyorum ama hani şeyi görüyorsunuz, benzer alanlarda benzer şeyler yapan insanların var olabildiğini ve esas mevzuyu kavrayabilmek. Yani bu insanlar ne yapıyorlar ve sen ne yapmak istiyordun? Neden seni bu insanlar heyecanlandırıyor? Çünkü sen de böyle şeyler yapmak istiyorsun. Mevzu aslında sosyal medya şu bu değil. Bilmek istediğin şeylere ulaşmak, erişmek, bu yolları yabancı dilden geçiyorsa başka ülkelerde okumak ya da deneyim kazanmak, kendini geliştirmek vesaire vesaire ise sen de bir şekilde başlayabilirsin ve sen de yapabilirsin hissini bana çok getirdi. Ha, bu video falan asla izlemezler de yine de teşekkür. Ankara'da bir cemiyet münazarası yaptılar. Ben de Konya'dan arkadaşımla gittim. Çok güzeldi. Çok verim aldım. Çok fazla şey düşündüm. Ve ben de sahneye çıktım. Çok küçük ve ne bileyim önemsiz bir şey olarak görülebilir ama benim için çok önemliydi. Hayatımda ilk defa böyle bir sahneye çıkıyorum. Hiç tanımadığım yüzlerce insan, yüz iki yüz kişi falan vardı. Yüzlerce dedim ya, stadyum falan değildi ama <laughs> ve bilmiyorum, çıktım ben de iki dakika bir şeyler konuştum. Sesim dehşet titredi. Böyle zaten zangır zangır titriyordum. Arkadaşım salonun biraz ortasındaydı ve dedi ki hani bir noktadan sonra sesim gelmedi. Çok yüksek sesli konuşamadım çünkü sesim o kadar titredi ki heyecandan. Ama yine de ben de böyle ontolojik bir noktadan farklı bir şey düşündüm konuyla ilgili. Münazara konusu din toplum için gerekli midir sorusuyla başlıyor bu arada. Bunun üzerinden ben de bir yönetim ve otorite gerekiyorsa bunun aslında din dışında da ya da dini değerler dışında da başka ahlaki, bilimsel değerler yerine aldığında yine aynı etkiyi ve aynı sonucu alabilir miyiz? Dinden de konuyu çıkarıp aslında her açıdan, çünkü konu yönetim ve otoriteye geliyorsa bizim alabileceğimiz sonuç aşağı yukarı hep bu olmayacak mıya getirdim. İki dakikada yani bunu anlatmaya çalışmıştım. Ama o kadar böyle heyecanlandım ve bilmiyorum.
Bayağı kötü bir şeydi. <laughs> Yani şey, duygusal anlamda. Ama bilmiyorum, çok gurur duydum kendimle. Çünkü ben kendimi bir anda böyle sahneye atacağımı hiç beklemiyordum. Tamam, ben dışa dönük bir insanım ama çok korkutucuydu. Güzel bir deneyimdi. O gün işte Ankara sokaklarını falan gezdik. Döndük falan. Çok aşırı tatlı ve güzel bir deneyimdi. Benim için Eylül ayındaki favori günlerim yani. İlk ikide falan. Hatta tek. <laughs> Öyle söyleyeyim, çok güzeldi. Bununla birlikte neler izledim, neler okudum, neler dinledim. Buralara geçebiliriz artık bence. Çok fazla iç dünyamdan ve beter şeylerden bahsettim. Yeter artık. Şimdi izlediğim dizilerden ilk Forget You Not geliyor tabii. Yani bu dizi o kadar çok ağladım ki, o kadar çok tetiklendim ki. Gerçekten beni mahvetti ama o kadar güzel bir diziydi ki yani o yüzden işte bu kadar iyiydi ve güzeldi. Bilmiyorum, izleyin ya. Ama çok tetikleyici. Ben bu diziyle ilgili yorum yazacağım bu arada. Burada çok uzun uzun anlatmayayım. Video çok uzun oldu. Yoruma da profilimden yine ulaşabilirsiniz. Bir, bir aya falan paylaşırım. Yani videoyu paylaştığımda muhtemelen yorumu da atmışımdır. Sadece izleyin ya. Ama çok tetiklenecekseniz de izlemeyin. Sonraki dizimiz Çin dizisi. Böyle Forget You Not'ın tetiklenmesinden kaçmak için, aynı zamanda işte duygularımdan da kaçmak için o dönem bir Çin dizisine başladım. The First Frost. Böyle okunuyor sanırım, bilmiyorum. Çok uzatılmıştı. Çok gereksiz. Çin dizilerini neden bu kadar uzatıyorsunuz? on bölümde olacak şey gerçekten otuz bölüme yayılıyor. Kanka neden? Neden yani? Ne gerek var? Uzun uzun bakışıyorlar, bilmem ne yapıyorlar ama çok esaslı bir dizi. Sabredin. İlk sekiz bölümden sonra <laughs> çok uzun saat değil bu da ya, sekiz saatten sonra iyileşiyor falan. Çok böyle romantik çerezlik, aşk hikayesi falan tadında başlıyor. Sonrası gerçekten çok travmatik. Bu da çok tetikleyiciydi, zordu ama gerçekten çok güzeldi. İletişim ve aynı zamanda sevgi, sadakatin bir yönden realist bulmamıştım ama diğer taraftan düşününce de hani bu karakterde bir insan olsaydım gerçekten de böyle yaşardımı bir yerde düşündürdü bana. Başları böyle çerezlik ama sonradan çok travmatik yönler ortaya çıkıyor. Onu bilerek izlenebilir. Güzeldi ama tavsiye ederim. Henüz bir bölümü kaldı. Bitmedi ama Summer Strike'ı izliyorum. Bitti denebilir ya. Eylül'de izledik. Öyle kaydettim ben şu an buraya. Çok güzel. Çok gereksiz dram ve çok gereksiz gizem var içinde. Yani onu yapmasalar daha güzel olurdu bence. Daha böyle safe ve bilmiyorum hoş olurdu. Ama hani zıtlıkların olmadığı bir yerde de nasıl o kadar safe ve güzel gelecekti onu da bilmiyorum. Emin değilim o konudan da ama bilmiyorum yani çok sıkıldım. Anladınız mı? Hani başrollerin o tatlı diyaloglarından ziyade sürekli bir kim kimi öldürdü bilmem ne. Ya yeter yani ve sıkıldım. Oralarda sıkılıyorum. Hala sıkılıyorum. Bir bölüm yani dizi bitti bitecek. Hala şeyim yani kanka ne gerek vardı buna? Bu moddayım. Ve muhtemelen bir ters köşe olacak öyle hissediyorum. Ona da şey diyeceğim. Hani ne, ne gerek vardı?
O moddayım ama yine de güzeldi. Yine tam video boyunca anlattığım gibi bir dönemdeyseniz ya da hayatın farklı zorluklarında farklı şekillerde boğuluyorsanız bile açıp böyle izleyip nefes alacağınız bir dizi gerçekten. Koşturmacanın ortasında böyle bir durakta durup biraz durmanın o şeyini hissedebileceğiniz, hani gerçekliğini tadabileceğiniz bir dizi bence çok güzeldi. Çok hoşuma gitti. Onu da izleyebilirsiniz. Onun dışında dinlediğim podcastler. Zaten Deniz Dülgeroğlu'nu yani artık önermediğim, işte dinlemediğimi, söylemediğim bir yer kalmadı. Ama bir bölümü özellikle çok özeldi benim için bu ay. O da ya bir sal artık ya bölümü. Bence bir insanın duygularını ifade etmesi, yaşadıklarını aktarması, özel hayatını bir noktada, ruhsal anlamda neler yaşadığı bence daha da özel ve daha da gizli, daha fazla insanın anlatmaktan çekindiği, söylemeye korktuğu şeyler barındırıyor. Ve Deniz Dülgeroğlu bunu o kadar böyle ustalıkla ve aynı zamanda çok samimi bir yerden yapıyor ki yani gerçekten bilmiyorum, yüreğime aşırı dokundu ve bu bölüm ağlamaktan korkmaması, korkmamasının yanı sıra bunu bizlerle de paylaşması. Yani binlerce insan dinliyor kadını, düşünebiliyor musunuz? Yani bu nasıl bir cesaret ve bu nasıl açık yüreklilik bilmiyorum. Ve o bölüm beni çok sarstı gerçekten. Ya ben de full travma ya. Hani kanka bir, bir güzel bir şey öner artık ama İşten çıktım ya, hani ben on aydır kendimden kaçıyorum. Bir de ömrümün geri kalanı var. Ama spesifik olarak bir yıldır falan kendimden kaçtığım için ve ilk defa durup kendime dönebilme ve aynı zamanda durma fırsatlarını yakaladığım için genel olarak kendimle ilgilenme, daha içe dönük, daha böyle ruhsal iyileşmeler, şunlar bunlarla ilgili vakitler geçirdiğim için benim videolar bu şekil. Kusura bakmayacaksınız <laughs> artık. Yine başka bir podcast. Yapa yapa öğreniyoruz'un son iki bölümü. Zaten benim şu bütün anlattığım konuyu kadın yapmış iki tane bölüm. Gidin dinleyin. Eğer böyle sizin de bu noktalarda böyle boğuşmalarınız varsa kendinizle, çoğu şeyi netleştirmenize ve böyle derin bir nefes almanıza sebep oluyor. Beni çok iyileştirdi yani ve birçok şeyi de fark etmemi sağladı bu yolculukta. Ve yine kırk dokuz W'den dolayı, yani onların sayesinde Mecbur Muyum podcast'ini keşfettim. Dehşet güzel. Sadece çok fazla reklam yok mu abla ya? Gerçekten boğuldum. Bildiğiniz geleneksel medya hissettirdi. Radyo dinliyormuşum gibi hissettirdi. Bu, bu noktada eksi de bence. Ama konu seçimi, bunu bilimsel bir yerden anlatması, birçok kaynak vermesi falan çok güzeldi ve ben özellikle tek eşli olmaya mecbur muyum bölümüne uçtum. Çok iyiydi. Geleneksel ilişkilere ve tek eşliliğe çok fazla böyle önem veriyor ve bu konuda çok sabit fikirliyseniz gidip dinleyin ve biraz kafanızdaki o dinamiklerin değişmesine izin verecek misiniz yoksa sizi biraz kızdıracak mı falan. Bunları bir gözlemleyin derim. Çok güzel bir bölümdü. Bayıldım. Neler dinledim bu ay? Birkan Nasuhoğlu'nun fan club'ıyız bu ay. Bir önceki ay Melike Şahin fan club'tık. Bu ayda Birkan Nasuhoğlu'nun fan club'ı olduk. Daha iyiyim albümü çıktı. Önceki şarkılarını da coverlamış falan işte bir şeyler diye gördüm. Emin değilim ama ben bütün şarkıları bu albümde keşfettim. Dehşet güzeldi. Albüme bayıldım. Hala dinliyorum. Ekim'e geçtik. Ben hala Birkan Nasuhoğlu dinliyorum. Çünkü çok güzel. Bu albümde de ne yapıyorum bilmiyorum ve biliyorum geçer. <laughs> Böyle de ikili şarkılar tercih etmişiz. En çok bunları dinledim ve Çok güzeldi. Aynı zamanda Deniz Sungur'un Söyle elli altı yıllık şarkıya bu ara taktık. Yine ne alaka bir noktadan. Chase Atlantic Remind Me diye böyle bir şey çıktı. İçinde de Face Down diye bir şarkı vardı. Ben bu ikisine taktım. Benim zaten playlist çorba. O yüzden dinlediklerim de bu şekildeydi. Ekim'le ilgili ne hissediyorum dersek. Ekim benim için hep boş bir ay oldu ya. <laughs> Geçen sene düşünüyorum. Çok kötüydü yine. Ya geçen senem zaten hiç iyi değildi de. Bu yıl da böyle yine aynı enerjiyle bok etmek istemiyorum. Bu ay bakalım neler olacak. Heyecanlıyım. Umutluyum. Bu ay kendime gurur duydum. Kendimi çok fazla böyle ittirip güzel deneyimlere yol açtım. Öyle. Teşekkür ederim kendime. Buraya kadar izlediyseniz ve dinlediyseniz size de çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.